Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ardacem Çelik ve bugün sizlerle Beyblade kapışması yapacağız. Beyblade'im Capricorn. Atıcım. üç, iki, bir, hadi fırla! Bak, ee, güçlü olan benim karşıma gelir. Capricorn'um herkesi yenecektir. Buna güveniyorum. Ee, abone, ol, abone, abone olursanız ve bana e, bir mesaj atarsanız e, buluşma imkanımız var. Ve sizinle büyük bir kapışma yapabiliriz. Capricorn'um tek kişi oynayacak bugün bu sahada. E, hızlı dönen bir Beyblade. E, dönüş çemberi hareket edebiliyor. Normal filmdeki Capricorn gibi. E, e, devişebiliyor. E, dönüş çemberi çapraz boyutta. O yüzden iyi atmamız lazım. Yoksa seke seke düşecek, düşecektir. E, Beyblade tekrar hatırlatayım. Abone olun ve e, bana mesaj atarsanız buluşma imkanımız var. E, Beyblade'im durunca hemen e, durduracağım videoyu. Capricorn'um yine sallanmaya, sallanmaya başladı. Bildiğiniz gibi Capricorn'un sahibi Kap, Kaptan Capri. Ee, Kaptan Capri'nin aslında hep bir lollipop vardır. Onu Jinga yenebiliyor. Ve Battle Bladers'da Jinga'ya yenilmişti.